Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir önceki akşam Cihangir'de yürürken flaşlar patlayınca şoke oldu. Neye uğradığını şaşıran ünlü oyuncunun telaşla anahtarına sarılması dikkatlerden kaçmadı. Cihangir'de kameralara fark edince görüntülenmemek için hızlı adımlarla yürüse de bu çabasında başarılı olamayan Mert Ramazan Demir, başrolünde yer aldığı ve sezon finaline yaklaşan Yalı Çapkını dizisi hakkında ben de merakla bekliyorum ne olacağını dedi. Afra Saraçoğlu ile birlikte bir tatil planının olup olmadığını soran gazetecilere şimdilik böyle bir planımız yok dedi. Röportajın tamamını sizler için biraz sonra kanalımda yayınlayacağım. Bunun için takipte kalıp videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.